Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Çok yüksek bir giriş yaptım, farkındayım. O yüzden tekrar yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Ben Fatih. Çok kısa kendimi tanıtacağım. Bu kanalda travel, teknoloji ve videografırlık üzerine içerikler paylaşıyorum. Bunlar üzerine sohbet ediyoruz arkadaşlar. Konumuz son iki haftadır olduğu gibi iPhone on dört Pro serisi. Elimde gördüğünüz cihazlar iPhone'un son çıkan teknolojisine ait iPhone on dört Pro cihazları. Özellikle herkes bu cihazların kamera performansını merak ediyor ve ben bu videoda size bir fotoğrafçı gözünden iPhone on dört Pro serisinin kamerasının ne kadar başarılı olup olmadığını göstereceğim. Bütün profesyonel işlerimde kullandığım A yedi Sony S üç cihazımı iPhone on dört Pro Max ile karşılaştırdım arkadaşlar. Kamera performansında aradaki farkı tam olarak çözmeye çalışıyorum. Çünkü neden? on dört Pro Max'in profesyonel işlerimde ana kamera yanında yer alıp alamayacağını çözmeye çalışıyorum. Bu konuda size de çok bilgi verecek bu video. Şimdi beraber bakalım bu karşılaştırma videosuna. Üzerinden konuşmaya devam ediyoruz. İlk görüntüde İstanbul Karaköy'de çektiğim bir plan arkadaşlar. Buradaki iPhone görüntüsünde şöyle bir durum var. Ee, gökyüzü çok daha dinamik aralık kontrollü bir şekilde yazılımsal düzeltme ile verilmiş bize ve şu dipnotu da düşeyim arkadaşlar. Buradaki görüntü ProRes video formatında kaydedildi. Log formatta on bit olarak kayıt yapıldı arkadaşlar. Baktığımızda Sony'nin görüntülerinde daha soft, daha aralıktaki geçişin yumuşak olduğunu görüyoruz. Tabii bu Apple tarafında şu şekilde yapılmış. Burada dijital bir düzeltme ya da iyileştirilme var. Kontrast alanlar biraz daha yoğun ama detaylar dengelenmiş bir şekilde verilmiş. Özellikle örnek veriyorum, vapurun arka kısmına baktığınızda iPhone bölümünde şöyle bir iyileştirme var. Karanlık alan dengelenmiş bir şekilde daha fazla detaya sahip. Sony'nin görüntüsünde ise karanlık alan biraz daha post prodüksiyonla düzeltilmeye ihtiyacı var gibi duruyor. Koyu alanlardaki detayları daha ön plana çıkarmak için ekstra bir müdahale yapmamız lazım. Ama bunu manuel olarak bizim ilerletiyor olmamız gerekiyor. Buradaki görünür yüzdeki fark bu. Diğer geri kalan bütün görüntülerde de bu şekilde fark göreceğiz. Şimdi bu görüntüyü bir oynatalım. İkinci planda vapurun baca kısmından detaylar var. Burada aslında renk yapmamama rağmen burada da dediğim gibi Apple'ın kendi içinde yaptığı bir yazılımsal müdahaleden dolayı renklerde bu şekilde bir farklılık var. Tabii ki bunu düzenleme ile, kendiniz manuel düzenleme ile tekrar birbirine eşit renklere getirebilirsiniz. Buradaki en bariz fark detaylar, bina üzerindeki detaylar arkadaşlar. Tabii ki yine iPhone tarafında ekstra bir dijital keskinlik verilmiş durumda e, görüntüye. Bu azaltılabilir mi? Yani yazılımsal olarak yapıldığı için kamera içinde, telefon içerisinde bir azaltma yapılamayabilir ama daha sonrasında bu keskinlik Premiere üzerinden geri alınabilir.
Diğer plandaysa yine aynı açıdan çekilmiş bir görüntü. Asıl önemli kısım şu. Telefonun üzerinde bulunan üç kameradan telezoom olan kamerayla çekim yapılmış durumda ve telezoom'daki maksimum megapiksel on iki megapiksel kullanılıyor. Bu on iki megapiksele baktığımızda detaylarda biraz daha kayıp yaşanabileceğini düşünüyoruz. Ama Sony de on iki megapiksellik bir kamera. Tabii ki full frame özelliğinden dolayı sensör boyutunda çok inanılmaz fark var iki cihaz arasında ama yine de Apple burada aranın açılmasına çok fırsat vermemiş. Bu görüntüde arkadaşlar telefonun ultra geniş açısıyla çekilmiş bir görüntü. Yaklaşık on üç milim gibi bir değere sahip. Bu kamerada yüzde iki yüz zoom yaptığımızdaki bozulmayı görüyorsunuz. Yine on iki megapiksel baz alınıyor. Bu kısma geçtiğimizde kameranın ana sensörüne, yani kırk sekiz megapiksellik sensörüne geçiyoruz ve detaylar tamamen düzelmiş durumda. Görüntü cidden çok fark ediyor. Bu da kırk sekiz megapiksellik kameranın yüzde iki yüzlük zoomlu hali. Yine keskinlik ve detaylar tatmin edici durumda arkadaşlar. Bu da yine telezoom kamerayla çekilmiş on iki megapiksellik sensör üzerinden bir görüntü. Görüntülerde işleme yok. Kameranın üzerindeki yaklaşık yetmiş yedi milimetreye denk gelen bir telezoom kamera var arkadaşlar. Bu kamerada da detaylar gerçekten tatmin edici. Tabii ki bu en önemli kısım bunların gün ışığının altında çekilmiş olması. Gece performansına geçtiğimizde ana kameradan diğer kameralara geçtiğinizde on iki megapiksele düşü-, düşüşle beraber görüntüde bozulmalar meydana geliyor. Bu da üç kameranın birbiriyle karşılaştırmasını tek ekranda gördüğümüz bir format. En sol tarafta gördüğümüz görüntü on üç milimetrelik ultra geniş lensin görüntüsü ve on iki megapiksel sensöre sahip. Ortadaki görüntü ise ana kameraya, yani kırk sekiz megapiksellik sensöre sahip olan yirmi dört milimlik lensin görüntüsü. En sağdaki görüntü ise yetmiş yedi milim lensin on iki megapiksel sensörlü görüntüsü arkadaşlar. Burada benim kişisel yorumum üç kameranın da gerçekten tatmin edici sonuçlara sahip olması. Bu görüntüde ise çok fazla detay var. Binanın üzerindeki işlemeler olarak çok fazla detay var arkadaşlar. Sol taraftaki iPhone görüntüsünde dijital keskinlikten dolayı görüntü çok daha net duruyor. Sağ taraftaysa Sony'nin detayları mevcut. Tabii ki burada iyileştirme yapılabilir ama sizin de gördüğünüz gibi arada yok denecek kadar bir fark var. Hatta yok belki de. Gördüğünüz gibi çok iyileştirilmiş bir kamerayla e, yakalanan fazlasıyla detay mevcut. Ben bu konuda cidden Apple'ın performansını şaşırtıcı buldum. Performanslar neredeyse birbirinin aynısı. Tabii ki bir, bir tık müdahale var. Yani renk uzayları farklı cihazların. İşlemci üzerinden çıkan ilk görüntüde farklar var. Birbirine eşitlediğimiz zaman aradaki fark yok neredeyse. Yani görüyorsunuz burada Apple'ın verdiği bir sonuç var. Burada Sony A yedi S üçün verdiği sonuç var. Yani burada bu cihaz benim ilk yorumum olarak baktığımda profesyonel işlerimde benim ikinci kameram olabilir mi? Evet, benim ikinci kameram olabilir. Ama bu cihazın özellikle ana sensörünü kullanırsak profesyonel işlerde iyi sonuçlar alabiliriz. Yani burada telefon üzerine uygun bir case yerleştirilir ve ana sensörün bulunduğu kırk sekiz megapiksellik lensin üzerine ek lensler takılırsa buradaki alacağımız görüntüler bizim için profesyonel kameradakinden çok büyük farklara sahip olmayacaklar. O yüzden iki cihazı, yani A yedi S üçü ve iPhone on dört Pro Max'i birbirine eşitlemek çok zor değil. Bence bu başarılabilir duruyor arkadaşlar. Bu izlediğimiz videodaysa iPhone'un gece performansındaki iyileştirmeyi gösteriyorum arkadaşlar size. Yani buradaki noise miktarı inanılmaz azaltılmış. Herhangi bir kumlama hissedilmiyor. Özellikle yani aslında buradaki söylediğim gibi, az önce söylediğim gibi gece performansı alırken cihazda ana sensörü kullanırsanız pürüzsüz ve temiz bir gece kaydı yapabilirsiniz. Ama geniş açı ve telezoom lensleri kullandığınızda sensörleriniz on iki megapiksele düştüğünden e, kumlanma ve görüntüdeki net alan detay kaybı daha fazla oluyor. Buradaki benim size önerim, dediğim gibi kameranın ana sensörünü kullanarak gece videosu çekmenizdir. Bu da diğer bir açıdan görünüş. Gördüğünüz gibi bir telefon sensörüne göre çok başarılı. Arkadaşlar kamera karşılaştırması bu şekildeydi. E, sonuçlara baktığımızda bir telefonun bir profesyonel makineye karşı başarısını görüyoruz. Bence cihaz profesyonel çekimlerde kullanılabilecek bir kamera performansına sahip. Bir sonraki videoda iPhone on dört Pro serisindeki en iyi kamera ayarları şeklinde gelecek. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yaparak sorularınızı sormayı unutmayın arkadaşlar. Aktif bir şekilde sorularınızı cevaplıyor olacağım kanalda. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.